Merhaba, ben psikolog Oya Sazak. Benim anlatacaklarım var. Sen de dinlemek istersen hoş geldin. Daha önce Avokado Meselesi adlı bir podcast paylaşmıştım. Beklediğimden çok farklı yorumlar geldi. Gelen mesajlar arasında beni en çok gülümseten ve düşündüren sorulardan biri şuydu. Oya Hanım, peki o avokadonun akıbeti ne oldu? Evet, açıklıyorum. Avokadom öldü. Bunu söylemek biraz tuhaf geliyor ama gerçek bu. Çünkü ben o avokadoya bakabilecek nitelikte bir insan değildim. Sıklıkla unutuyordum. Diğer sorumluluklarım avokadoyu yaşatma isteğimin önüne geçiyordu. Bazen de avokadoyu yaşatmak istiyordum ama bunu yapacak yeterlilikte değildim. Belki burada akla şu soru geliyor. Hiç mi bitki bakamıyorsun? Hayır, bakabiliyorum. Mesela evde iki tane orkidem var. O orkideler bana özel bir şey hatırlattıkları, hayatımda özel bir yere sahip oldukları için ölmek üzereyken onları canlandırmayı başardım. Ve bugün bolca çiçek açıyorlar. O orkidelere de bakmaya başlamadan önce yine bitki bakamıyordum ben. Sadece o orkidelere bir şekilde bir anlam atfettim ben. Beni düşündüren şey şu oldu. Neden bazı şeylere kolayca emek verirken bazılarını ihmal ediyoruz? Neden bazı sorumluluklarımıza dört elle sarılırken diğerlerini unutuyoruz? Aslında burada mesele yapabiliyor olmak değil, öncelik vermek. Bazen ilgimizi, sevgimizi ya da zamanımızı neye yönelteceğimiz bizim değer sistemimizle, hayatımızdaki anlam ilişkileriyle belirleniyor. Ve bu hayattaki pek çok seçimimize yansıyor. İnsan ilişkilerimizden iş hayatımıza, hobilerimizden kendimize ayırdığımız zamana kadar. O avokado buna, bana şunu hatırlattı. Hayatta her şeye aynı oranda özen gösteremiyoruz. Ve bu kötü bir şey değil. Asıl önemli olan gerçekten değer verdiğimiz şeyleri fark etmek ve onlara gereken emeği verebilmek. Senin de hayatında avokado gibi ilgilenmek isteyip de ilgilenemediğin şeyler var mı? Ya da orkide gibi vazgeçmeye ramak kalmışken yeniden can verdiğin. Belki de bu podcast'i bitirdiğinde kendi avokadolarını ve orkidelerini düşünmek iyi bir başlangıç olabilir. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle.